Merhaba, ben Sinan Canan. Bugün size ilk üniversitemden, biyolojiyi ilk öğrendiğim yerden, yani Hacettepe Üniversitem'den bahsedeceğim. Hacettepe Üniversitesi'ni seçmemde ne gibi etkenler etkili oldu? Girişim nasıl bir süreçti? Ben küçüklüğümden beri Ankaralıyım ve işte hep Hacettepe'nin etrafında büyüdük. Bunun çeşitli sebepleri vardı. Ankara'nın en büyük ve en güvenilir e, sağlık hizmeti veren kurumuydu ve aynı zamanda benim annem de bir eski hemşire olarak Hacettepe'liydi. Bundan dolayı bütün hemşireler benim teyzemdi ve bir şekilde o Hacettepe markası, Hacettepe binaları, Hacettepe kampüsleri küçüklüğümden beri çok net hatırladığım ve zihnimde çok belirgin yer eden imajlardı. Ee, üniversiteye hazırlık zamanlarına geldiğimde de Hacettepe böyle hep gözümde çok büyük hedeflerden bir tanesiydi. Hatta uzunca bir süre böyle havalı bir hayal olarak böyle Hacettepe'de üniversite okumanın hani düşünü kurduğumu biliyorum. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum. Üniversitenin ne olduğunu doğru dürüst anlamıyordum ama belki böyle Hacettepe'de gördüğüm o özellikle böyle işte doktorların, üniversite öğrencilerinin falan ellerinde kitaplarla böyle ciddi ciddi karizmatik karizmatik gezişleri böyle galiba beni çok etkilemiş. E, ama diğer bütün üniversitelerden farklı olarak dediğim gibi Hacettepe Üniversitesi hep böyle gözümde farklı bir yerdeydi. Hacettepe Üniversitesi'nin kariyer ve iş bazında size ne katkıları oldu? Çok. E, ama şöyle, e, mesela Hacettepe tutup da beni bir yerde işe yerleştirmedi tabii ki ama Hacettepe Üniversitesi'nde o biyoloji eğitimim sırasında özellikle e, öğrendiğim şeyler, oradaki akademik ortam, insanların birbirleriyle ilişkileri, özellikle bazı hocalarımın işine olan adanmışlığı beni o kadar etkiledi ki mezun olduktan sonra da böyle bir Hacettepe Üniversiteli olmak gibi bir tavır oluşuyor çoğu insanda kaçınılmaz olarak. Ben bunu başka Hacettepe'li arkadaşlarımda da gördüm. Özellikle akademik çevrelere girdiğinizde insanlar size diyorlar ki hmm, bu çocuk Hacettepe'den gelme. Tabii siz de ona uygun davranmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde hani bu karizmanın üzerine bir şey yapmak istiyorsunuz ve aslında bu Hacettepe'li olmak size bir sorumluluk da yüklüyor. Benim için çoğu yerde insanlarla diyalog kapılarını açan, farklı alanlara başvururken bana çok avantaj sağlayan bir durum oldu. Hala da işte görev yaptığım üniversiteleri, bulunduğum üniversiteleri sıralarken ilk sırada kaçınılmaz olarak ve büyük bir keyifle Hacettepe Üniversitesi'ni saymayı çok gerekli buluyorum ve bu benim galiba hayatımdaki çok önemli şeylerden bir tanesi. Çalışma hayatındaki rekabet durumlarında kendinizi mental açıdan nasıl zinde tutuyorsunuz? E, bu soru benim için biraz değişik çünkü ben hayatım boyunca hemen hemen hiçbir zaman bir başkasıyla, başka kişi ya da kurumlarla rekabete girmedim.
E, çünkü rekabete girmeyi sevmem. E, kişisel olarak böyle bir durumum var. Bundan nasıl kaçınıyorum? Girdiğim her ortamda başkalarıyla aynı işi yapıyor olsam bile o işi olabildiğince farklı yapmaya çalışıyorum. E, bu da ilginçtir. Mesela Hacettepe'de birkaç hocamda gördüğüm bir özellikti. Ee, özellikle Ali Demirsoy hocam, Aşkın Tümer hocam gibi beni çok etkileyen, derslerinde böyle hani aklımı alıp götüren insanların diğer hocalardan bazı farkları olduğunu fark etmiştim. Bu farklar hani böyle kolay tarif edilebilir farklar değil. Ee, işte aynı isimle anlıyorlar, hoca, profesör ama işte aynı işi yapıyorlar, işte ders veriyorlar ya da laboratuvarda çalışıyorlar ama o kadar özenle, o kadar farklı yaklaşımla ve insan ilişkilerinde o kadar değişik bir düzeyde yapıyorlardı ki galiba bundan da biraz ilham alarak girdiğim her yerde işimi biraz farklı yapmaya çalıştım. Öyle olunca da e, rekabet edilemez, şahsi, böyle çok özel bir alan e, yaratma şansım oldu çoğu zaman. Ve orada e, çalışmaya, yaşamaya devam ettim. Hala da aynı şekilde yapıyorum. Dolayısıyla rekabet yerine, yani başkasıyla rekabet yerine kendimle rekabet, rekabet etmeyi tercih ediyorum. E, hayatınızda bir dönüm noktanız var mıdır? Çok. Hayat benim için böyle dallı budaklı bir yol gibi zaten. Birçok yerde kırılmalar, dönüşler var ama e, üniversite sınavına girdikten hemen sonra, hani bugünkü konunun bağlamına uygun da olarak, e, o zamanlar tabii internet falan olmadığı için sınavdan biraz erken çıkmış ve sınav sonucundan biraz umutsuz bir genç olarak e, birkaç hafta sonra işin peşini bırakmıştım. Yani galiba ben bu üniversiteyi kazanamayacağım diye. Daha sonra tatildeyken o zamanlar Sınav Gazetesi diye bir şey çıkardı. Sırf arkadaşlarımın e, puanlarına bakmak için, birkaç arkadaşımın nereye kazandığını merak ettiğim için Sınav Gazetesini aldım ve kaza eseri kendi öğrenci, daha doğrusu Ö S Y M numaramın karşısında on dört yazdığını gördüm. on dördün ne olduğunu arka sayfalardan bakınca Hacettepe Üniversitesi olduğunu görünce orada ormanın içinde böyle ağaçlık güzel bir yerdeydik, Çamlıdere'de. E, sevinçten bir süre zıpladım ve sonra uzun uzun oturup düşündüğümü hatırlıyorum. Çünkü e, bir anda bulduğum çok önemli bir fırsatla karşı karşıya olduğumu sanıyorum fark etmiştim ve mesela o an hayatımın çok önemli dönüm noktalarından biri. E, zira gerçekten de öyleymiş, yıllar içinde anladım. Biyoloji okumak, özellikle de biyoloji, Türkiye'nin en iyi biyoloji eğitimi veren e, Hacettepe Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji bölümünde okumak gerçekten hayatımda çok ayrıcalıklı e, nimetlerden, hediyelerden bir tanesi oldu. Kariyerinizde ve sosyal hayatınızda networking'in etkisi oldu mu? Varsa bunu nasıl canlı tutuyorsunuz? Ben biraz o konuda çekingen bir insanımdır her zaman. Yani networking'imi, yani kişisel tanıdık ağımı kullanma konusunda böyle çok zor durumda kalmazsam, çok ihtiyaç olmazsam başvurmuyorum. Genellikle şahsi yapmaya çalışıyorum bazı şeyleri. Bu iyi değil ama bir kişilik özelliği gibi.
Bu özellikle akademik çevre, akademik kişisel tanışıklık ağı zaman geçtikçe zaten genişliyor ve bir süre sonra zaten sizi kendi yaptıklarınızın ötesinde bir yere getiren, sizi belli hedeflere taşıyan aslında etrafınızdaki insanlar oluyor. Bugünkü aklım olsa üniversitenin aslında hocalardan ve akademik kadrodan ibaret olduğunu, yani onların kalitesiyle belirlendiğini de erken fark eder ve hocalarımla, o zamanki işte bize ders veren asistanlarla ve diğer akademik çevrelerle çok daha sıkı ilişki kurardım. Çünkü bu ilişkiler benim hayatımın daha ileriki safhalarında daha iyi kurabildiğim ilişkiler oldu ve bunlar bana gerçekten çok fazla şey kazandırdı. Sizce neden başka bir üniversite değil de Hacettepe Üniversitesi? Valla bu sorunun cevabı biraz zor. Tabii ki okuduğunuz ve hayatınızda bu kadar önemli yer tutan bir üniversite sizin için aslında duygusal bir e, yere sahip oluyor. Dolayısıyla çok mantıklı efendim bir şey söylemek bilmiyorum e, mümkün mü ama bir kere Hacettepe e, Türkiye'deki üniversiteler arasında şöyle bir sayacak olsanız hele ki sağlık bilimleri alanında çok kalburüstü bir yerde duruyor. Ayrıca tabii Hacettepe'nin her bölümü, her bölümün içindeki her hocası da hiçbir üniversite gibi aynı değil. Fakat biyoloji bölümü çok büyük isimlerin kurduğu ve gerçekten altyapısı, öğretme mantığı, hedefi, vizyonu açısından çok özel bir yerdi. E, hala da aynı misyonunu sürdürdüğünü zannediyorum, buna inanıyorum. Ve Hacettepe biyolojide okumak size sadece işte bir şeyler öğrenme, bir üniversitede okuma ve diploma alma e, imkanı vermiyor. Siz bambaşka bir akademik mantıkla, bambaşka bir dünyayla, bambaşka bir bakış açısıyla karşılaşıyorsunuz. O yüzden e, Hacettepe Üniversitesi benim için olmazsa olmazmış. otuz yıl geçtikten sonra geriye baktığımda bunu rahatlıkla görebiliyorum. Bugün bir işte lisans öğrencisi adayı olsam, bir lise öğrencisi ve üniversite tercih, bir üniversite tercih yapma durumunda birisi olsam, en iyi seçeneğin üniversitelerin hem köklülüğüne, yani markasına, işte dışarıda nasıl göründüğüne, hem de üniversitedeki hocalarla öğrencilerin nasıl bir ilişki olduğuna dair bilgi toplamak olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla tercih yapacak arkadaşlarım elbette ki bir üniversitenin ismi, yeri, işte okuyacağınız bölüm önemli ama o tercih edeceğiniz bölümün, o üniversitenin akademik kültürünü de tanımaya çalışın. Bunun için en iyi yollardan bir tanesi de oradan mezun olan birileriyle konuşmak. Ben de o yüzden size hani aklımdakileri biraz aktarayım dedim. Hepinize başarılar diliyorum. Umuyorum hayatınızın hiç böyle acısız, sızısız, bazen sıkıntılı ama her zaman keyifli akıp gideceği bir meslek, bir uğraşı alanı bulursunuz ve üniversite bunun için size yarın bir gün işte kendisini çok güzel hatırlatacak ana basamaklarınızdan bir tanesi olur. Hepinize başarılar.